Nene Hatun Ahmet Çalık Spor Kompleksi açılışına katılan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, törende yaptığı konuşmada hedefimiz Kocaeli'yi sporun başkenti yapmak dedi.
Sporun başkenti olma yolunda kararlı adımlarla ilerliyoruz. Bunu tesis altyapılarıyla destekliyoruz. Bu kentte 560 amatör spor kulübü var. Bunların sadece 190 tanesi futbolla ilgili. Sporun diğer dallarında da çok başarılı derecelere imza atan sporcularımız var. Sevgili Eray Şamdan kardeşimiz burada aramızda oturuyor. O ve onun gibi çok sayıda dünya derecesi, olimpiyat derecesi, Avrupa derecesi yapmış sporcularımız var. Sadece 2023 yılında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak amatör spor kulüplerine ayni ve nakdi yardım toplamı 64 milyon lira Sayın Bakanım. Yine 2023 yılında 3 tane uluslararası, 20 tane ulusal, 23 tane de yerel Kocaeli çapında spor etkinliği gerçekleştirerek sporcularımızın sporla daha güçlü bir şekilde buluşması için sizin sorumluluğunuzun da bulunduğu alanlarla birlikte ilçe belediye başkanlarımızla çok güçlü etkinlikler yaptık. Yaklaşık 11 bin sporcumuzu bu kentte bu etkinliklerde buluşturduk. 150 bine yakın spor sevdalısını bu etkinliklerde buluşturduk. Yine devam eden spor okullarımızda yılda yaklaşık 45 bin evladımızın düzenli spor eğitimi almasını, en başta doğru adımlarla başlamasını da sağlamak için gayret ediyoruz.